Sizi en çok ne mutlu eder? Bana soracak olursanız birinin kalbinde yer edinebilmek derim. Boğaziçi Bilişim Ödülleri'ne katıldığımda tam da öyle hissettim. Ülkenin en zeki öğrencilerinin kalbinde yerimin olduğunu bilmek, onların ilgisine, sevgisine, saygısına mazhar olmak beni ne kadar mutlu ettiğini anlatamam. Kelimeler kifayetsiz kalır. Böylesine zeki gençlerin takdiri, yeni içerikler üretme yolunda beni bayağı motive etti. Çünkü üretilen bir içeriğin ancak samimi bir fikre, bir düşünceye, bir duyguya hitap ettiğinde başarılı olacağına hep inanmışımdır. O zaman milyonların kalbine girersiniz. Gençlerin içeriklerimden ilham aldıklarını söylemeleri ise ayrıca gururlandırdı. Gençlerle bu heyecanı paylaşmanın sonsuz mutluluğunu yaşadım. Sizler ürettiklerinizle, fikirlerinizle, bir arada olma azminizle ülkemizin aydınlık yüzü olacaksınız. Genç bilişimcilerin birleştiren gücüne inanıyorum. Akşam eve geldiğimde ise başımı yastığa koyar koymaz uyudum. Neden? Çünkü yarın güzel bir güne uyanacağım.